Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Siz sevgili Başakların on beş otuz Haziran arasında özel aşk ilişki açılımını oluşturacağım. Önce partnerinizin duygu durumunu, size karşı olan hislerini anlatan kartlarımızı çekeceğiz. Daha sonra da sizlerin ne yapması gerektiğiyle alakalı fikir sahibi olabilmek adına mini bir açılım oluşturacağız sevgili Başaklar. Sizlerden istediğim, lütfen herkes hem kartlarıma hem de partnerine bir odaklansın. Çünkü ilk önce partnerin duygu durumuna bakacağız. on beş otuz Haziran arasında nasıl olacak? Yani bu açılımı, bu videoyu lütfen ilişkisi olanlar, evli olanlar, bir flörtü olanlar izleyip dinlesinler. Kalbi boş olanlara özel değildir efendim bu video. Bunu da hatırlatmak isterim. Evet sevgili Başaklar, hem partnerinize hem kartlarıma odaklanıyorsanız, şöyle güzel enerjilerinizi aktardıysanız partner için kartlarımı çekmeye başlıyorum efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla bana ulaşmak. Her ikisi de şu anda karşınızda gördüğünüz gibi. E, kişisel olarak ilişkiniz adına ya da başka bir konuyla ilgili benden danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi partner duygu durumu niyetiyle kartlarımızı çektik ve yorumumuza geçelim. Bir kere biraz böyle inişli çıkışlı bir ruh hali var partnerinizin. Ee, Haziran ikinci yarısında e, böyle, yani buna da ne oluyor bir diyebilirsiniz. Öncelikle <laughs> onu bir söylemek istedim. Şimdi tek tek yorumlayacak olursam, bir konuda karar vermeye çalışıyor partner. Ee, bu sizinle ilgili bir durum olmak zorunda değil. Yani iş hayatıyla ilgili olabilir, aile hayatıyla ilgili olabilir, sosyal e, bir durumla ilgili olabilir. E, böyle bir arada kalmışlık yaşıyor ve bir karar verme aşamasında on beş Haziran haftasına e, bu enerjiyle giriyor. Karar vermem lazım. Ne yapmam gerektiğine dair karar vermem lazım. A mı B mi? E, tabiri caizse bu şekilde kafasında e, kurduğu, yani yapmak istediği şeyle alakalı bir karar vermesi gerektiğini biliyor ve bununla alakalı, e, bunun bilincinde ve bununla alakalı e, bir süreçten geçiyor. Şimdi doğru kararı verir mi? Verecek gibi duruyor. E, ama şimdi bakın, bu karar e, ilişkiye zarar verir mi? Bir tık ilişkinize zarar verecek gibi. Şimdi ne demek istiyorum ben? Aslında bu kararın, vermeye çalıştığı kararın sizinle ilgisi yok. Onun hayatındaki bir durumla ilgili bir karar vermek istiyor. E, ama bu vereceği karar aslında onun için e, kendi adına, kendisi için doğru bir karar olur. Ama ilişkiyi bir tık zedeler mi? Zedeler. Yani artık belki hani iş hayatıyla ilgili bir karar verecek. Evet, onun için e, belki sektör değiştirmek istiyor. Şu anda tamamen örnek veriyorum. Onun için iyi bir gelişme olacak bu durum. Ama ilişkiye kötü yansıyacak. Yani siz bu durumdan çok hoşnut olmayacaksınız. Belki örneğin yine o sektörü değiştirmesi sizin aranızdaki e, mesafeyi arttıracak. Yani dilerim ki şu anda anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. E, böyle bir durum söz konusu. Fakat e, toparlanır mı? Kesinlikle toparlanır. Evet, ilişki böyle bir sarsılabilir. Onun vereceği o karar sebebiyle, onun vereceği o e, ne diyelim buna, yani seçeceği taraf sebebiyle demek daha doğru olur. İlişki bir sarsılabilir ama kesinlikle toparlanacak. Çünkü bakın bu kişi hayatınızda her ne pozisyondaysa, eşiniz niyetiyle de dinliyor olabilirsiniz, sevgiliniz niyetiyle de, flörtünüz niyetiyle de. Yani hayatınızda her ne pozisyondaysa bu kişi bir kere sizi seven, size gerçekten değer veren, gerçekten size bir anlam yükleyen birisi. Dolayısıyla bu ilişki toparlanır. O yıkım, o ilişkiye vereceği, onun seçiminin vereceği o hasar diyelim çok kısa sürede toparlanır. E, el birliğiyle toparlanır. Sizden de bakın destek istiyor aslında. Yani yanımda ol diyor. E, bu benim için önemli bir karar. Ben bu kararı verirken e, evet her şeyi düşünüyorum. Elbette ki seni de düşünüyorum. Belki bu karar ilişki adına çok doğru bir karar değil ama ben bu işi halledeceğim. Sen yeter ki benim yanımda ol diyor. Böyle bir enerjide. Sevgili Başaklar, ay inşallah ben anlatmak istediğimi anlatabiliyorumdur. Şimdi bazen karşımda bir kişi değil de böyle yüzlerce binlerce kişi olduğunu düşündüğümde e, kelimelerimi doğru seçmeye çalışıyorum. E, bu kelimeleri <laughs> doğru seçmeye çalışırken de hatalar yapabiliyorum. Ama sizlerin beni çok iyi anladığınızı e, düşünüyorum ve hatta bundan eminim sevgili Başaklar. Dediğim gibi sizden yanında olmanızı, olmanızı, kesinlikle ona her konuda destek olmanızı e, istiyor. Bu karar ne kararıysa onun için, e, neyin mücadelesini veriyorsa o mücadelede sizi de yan, yanında görmek istiyor. Evet, belki bir süre sarsılacağız ama e, bunu birlikte toparlayalım ve bir şeyi kutlayacaksak da birlikte kutlayalım diyor. Yani e, siz bilmiyorum size ne çıkacak şimdi, siz ne yapacaksınız, sizle ilgili de kartları açacağım ama karşı tarafın beklentisi bu yönde. Ben doğru da bir karar versem, yanlış da bir karar versem, sen benim yanımda ol, sen benimle ol, sen bana destek ol, gerisi de hiç önemli değil diyor açıkçası sevgili Başak Burçları. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bence tam yeri ve tam zamanı.
Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili Başaklar. Sevgi bağı dendiğinde bazen yanlış düşünülebiliyor. Büyü vesaire gibi anlaşılabiliyor. Asla böyle bir şey değil. Bunun altını çiziyorum. Tamamen bir meditasyon çalışması. Özellikle ilişkilerde böyle sarsılan ilişkilerde ilişkiyi toparlamak adına partneri size daha bir yakınlaştırmak adına yaptığımız bir enerji, bir meditasyon çalışması. Çok da güzel dönüşler alıyoruz. Hatta geri dönüşleri Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olursunuz. Ve hatta Instagram kullanıyorsanız lütfen Telveci Kız hesabımı takibe alın. Çünkü orada ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Ara ara seanslar hediye ediyorum. O sebeple bunu kaçırmamak adına Instagram hesabımda lütfen takibe alın ve sevgi bağı ile alakalı da yine bilgi almak için Instagram üzerinden D M ya da WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla benden bilgi alabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Şimdi partnerinize geri dönecek olursam parasal anlamda da bir büyüme dönemi başlıyor partner için. Ne iş yapıyorsa işinde büyüyebilir. İşsiz birisi ise bu süreçte bir iş bulabilir. Belki de bu vereceği karar parayla ilgili bir şey, bilemiyorum. Ama dediğim gibi yani maddi anlamda bir yükseliş, bir büyüme, kendine güven, bununla birlikte bu paralanmayla birlikte yeni hedefler, yeni hayaller e, dünyasına giriş yapma gibi durumları söz konusu olacak. Yani parasal yönden de şanslı olacağı bir süreç gibi görünüyor partnerinizin ve hatta dediğim gibi yani o parayla, gelen parayla, gelecek olan parayla, kazanacağı parayla artık neyse bu e, yeni hayaller, yeni hedefler, yeni e, yenilikler istiyor hayatında ama bu süreçte yine siz mutlaka onun yanında olun istiyor sevgili Başak Burçları. Şimdi siz ne yapmalısınız? Bir de buna bakalım. Bir de bunun için bir mini bir açılım oluşturalım ama elbette ki bunun genel bir açılım olduğunda sizlere tekrarlamak istiyorum ben bu süreçte. Bu yaptığımız şey genel enerji arkadaşlar. Ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Tabii ki sizler istisna da olabilirsiniz. O sebeple hep zaten söylüyorum, bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da takip etsinler. Hele ki kişisel açılım alamıyorsanız özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili Başaklar. Şimdi partner böyleyken siz nasılsınız? Sizde biraz kaygı çıktı açıkçası. Kaygılanıyorsunuz. Hmm. Şimdi bu partner neyin seçimini yapacaksa o iyi toparlanıyor. Güzel. Yani neyin kararını veriyorsa bu durum sizi kaygılandırıyor sevgili Başaklar. Yani böyle bir e, Korku demiyorum buna. Korkmak değil ama böyle onun adına ya da ilişki adına bir kaygılanma durumunuz söz konusu. Fakat bakın bu konuyla ilgili sizi dolduran birileri de olabilir. Şimdi böyle e, ilişkide bir gizli düşman da çıktı, bilginiz olsun ve bu gizli düşman sizin çevrenizden biri olabilir. Yani çaktırmadan sizi böyle partnere karşı dolduran, e, ona karşı içten içe böyle yükselmenize sebep olan yaptığı konuşmalarla ya da size verdiği tabiri caizse gazlarla sizi dolduran biri var. O kişinin konuşmaları da biraz sizi böyle e, o kaygı durumunuzu biraz daha böyle körüklüyor gibi görünüyor açıkçası. E, buna bunu dikkate almayın. Lütfen dikkate almayın. Çünkü dikkate alırsanız bakın stres, kaygı bozukluğu, yani bazı sağlık sorunlarına bile sebep olabilir sizde. Aman ha, e, strese girmeye gerek yok. Dediğim gibi partner ne karar verecekse versin. E, evet ilişki bir böyle sendeleyecek ama asla yıkılmayacak. Bunu söyledik zaten. Şimdi sizin beklentileriniz var elbette partnerinizden. E, çünkü çok emek verdim, çok mücadele ettim diyorsunuz. Bu ilişki için ya da bu ilişkiyi oluşturmak için e, her neyse mücadele ediyorum ve e, benim de bir hani ufak tefek de olsa bazı beklentilerim var. Ama bu beklentiler maddi beklentilerden bahsetmiyorum. Manevi beklentilerden bahsediyorum. Neyse bu manevi beklentileriniz, bakın Haziran'ın sonuna doğru partner bunları karşılayacak. Sizin aranızdaki uyum Haziran'ın sonuna doğru daha bir sağlamlaşacak. Yani siz yeter ki partnerin bu süreçte yanında olun, onun vereceği karara saygı duyun. E, neyin kararını verecekse, neyin seçimini yapacaksa yanında olduğunuzu hissettirin. Haziran'ın sonuna doğru o duygusal olarak beklentilerinizi partnerinizden görebileceksiniz. Ve aynı zamanda öfkenizi de kontrol edin. Biraz öfkeli bir enerjiniz var ya da çabuk öfkelenen bir e, durumunuz var. Bunu lütfen kontrol altında tutmaya çalışın sevgili Başaklar. Efendim dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için öncelikle tabii ki çok teşekkür ediyorum. Sonrasında videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız ya da böyle videoların devamı için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için e, realde de beğenerek videomu bana destek olursanız çok mutlu olurum ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Sizleri de yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmaya davet ediyorum efendim. Ve bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.